Zaten Kore filmleri izleyenler varsa bunun hikayesi çok geçer.
Ne? İsmi ne?
Kimchi.
Sen K-pop'sun. Sen kimsin?
Kovulmamız az kaldı. O yüzden hızlıca yemeği yiyip onun bunun aldığını giymekten cidden bir gibi oldu falan.
Komik bir. Kolay gelsin.
7 lira.
Allah! Anne! Ay! Allah! Anladın sen. Şuradan döneceğim. Ay! Allah! Allah!
Al işte. Yayın yap.
Allah!
Anahtar. Atıyordu evde çöpleri. Peki tamam.
Evet.
Ceyda daha zekiymiş.
İki çay. Çaylar.
Oradan bana İngiliz anahtarını ver. Bunları sıkmamız lazım. Elinde sıkılmaz bu.
İngiliz anahtarı nerede?
İngiliz anahtarı bilmiyorum. İnce anahtar işte. Hangisi İngiliz bilmiyorum.
İngiliz anahtarı. Peki Türkçe biliyor musun? Nasıl getireceğim onu buraya? <laughs> Dön. Fırat, bunu buyurursan seni mahvederim.
Bak direkt elledim. Dikkatinizi çekerim. Göt bu. Niye yiyorsunuz yarasaları?
Yarasa biz de yerdik sonuçta.
Aa, çok güzel espri.
Ne yapayım bunu?
Niye?
Hayatım bu kadar bozulduğumu hatırlamıyorum.